Sabri insan bir adamdı. Kibardı, efendiydi. Herkese siz diye hitap ederdi. Yani büyük küçük amir memur saygı gösterirdi. Ya hademelere, çaycılara bile bey diye hitap ederdi. Onca yıl bir kere bile vazgeçmedi bu huyundan.
Çayınız.
Ahmet Bey, teşekkür ederim. Çok zahmet oldu size. Çok teşekkürler.
Rica ederim efendim, vazifemiz.
Pek muhterem Ahmet Beyefendi Hazretleri, zat-ı şahanenize zahmet olmazsa bana da şöyle okkalı bir orta kahve getirme lütfunda bulunur musunuz acaba? <laughs>
Tabii efendim, tabii.
Sabri Bey çok kibar adamdır canım. Ayıp olmasın diye çayı bile yavaş yavaş karıştırır. <laughs>
Kuponlar hazır mı? Öğlen arasında bayiye gideceğim.
Ben tayin olduğumda buradaydı. Önce gözüm tutmamıştı ama sonra baktım kendi halinde bir adam.
Size verdiğim kapanları kurdunuz mu?
Kurdum. Kurdum ama işe yaramadı. <laughs> Kapana girmiyorlar. Bu çok tuzlu. Ben bunu yiyemem. Başka ne var?
Oh. Bak bir kuponda ben oynadım, tamam mı? Tutarsa ortağız.
Bizim millette puş kardeşim. Sessiz sakin buldular mı üstüne gidiyorlar garibin. O zaman başımızda Fethi diye yavşak bir şef vardı. Her türlü sululuk bunda. Çocukların yapacağı şakalar yapardı Sabri'ye.
Çok güzel yürüyorsunuz Sabri Bey.
Teşekkür ederim.
Bu ne ya? Yapmayın şunu. Yakışıyor mu Allah aşkına? Hababam sınıfına çevirdiniz burayı.
Hay Allah, yine mi kuyruk yapıştırdınız? Hiç fark etmedim. Çok şakacısınız Fethi Bey.
Pek bir yakışmıştı vallahi.
Bu Fethi acayip Fener hastası. Bu işte Fener yenilmiş bir takımı. Şimdi hatırlamıyorum. Şampiyonluğu mu kaçırmış ne?
Bir tane penaltı
Daireye geldi ağladı ağlayacak bıraksan.
Orta sahada bizim çocuğu düşürüyorlar. Onu görmüyor. Sonra gidiyor bizimkine kırmızı kart. Al o kartı var ya...
Sakin olun Fethi Bey, değer mi? Bir dahakine siz kazanırsınız.
Olur mu? Anlamıyorsunuz bu boktan. Şampiyonluk gitti diyorum ya. Bir puanla gitti diyorum şampiyonluk. Ne sırıtıyorsun be dingil? Siktir ol git.
Fethi Bey, o sözleri size aynen iade ederim. Hem de misliyle.